Yıldız teyze o tarafta mı?
Alınacaklar var dedi gitti, gelir.
Su nerede?
Çamaşırları ben yıkadığıma göre burada değil demek.
Kavga mı ettiniz siz?
Kavga etmedik. Su beni fırçaladı gitti. Öyle bir karşılıklı kavgamız olamıyor maalesef.
Bırak ya, bana mı anlatıyorsun? Sen de rahat durmamışsındır.
Sen nereden bileceksin ki Aslı? En son 6 yaşında kavga ettik biz.
Klasik değil mi ama bir şey söylersin, azarla da olur, fırçala da olur.
Lütfen kendi sevgili kavganın kötü enerjisini bana yükleme. Benim şarjım full.
Ya kime anlatayım derdimi? Sormuyorsun bile niye kavga ettiniz, ne oldu diye.
Gerek mi var Aslı? Yıldız abla ve abim yüzünden.
Yok ben hep kendimi düşünüyormuşum da, onun da annesi üzülüyormuş da, onu neden avutmuyormuşum da.
E abim?
Ben de onu dedim.
Ama keşke öyle demeseydin, yanlış yapmışsın. Sen dersen kavga çıkar. Bana bıraksana.
Neden ben dersem kavga çıkıyor?
Çünkü sert çıkmışsındır. Anladın mı? Üslubunu bilememişsindir. Onun da annesi sonuçta.
Ha yani sen de aynı fikirdesin. Tüm sorun benden çıkıyor öyle mi?
Öyle mi dedi Ateş?
Öyle demeye getirdi. Ya sen bir söylesene. Tüm sorun ben miyim yani?
Değilsin de. Neyse.
Ya kelebek beni deli etme, ne düşünüyorsan onu söyle.
Heveslisin. Anlıyorum ama yani bir şeyi tutturduğun zaman hemen olsun istiyorsun Aslı. Anladın mı? Haksızsın demiyorum ama abim de sıkışıyor be.
Çocuk gibi sen abini mi paylaşamıyorsun ya? İnanmıyorum sana.
O ne demek o?
Benim buraya geldiğim iyi oldu ha. Sen de dökmüş oldun içini. Hadi bugün Aslı'dan nefret edelim günüymüş de benim haberim yokmuş. Sağ ol.
İşte nereye? Bekle. İşte sizin sorununuz bu. Soru soruyorsunuz, dürüstçe cevap verdiğimiz zaman azar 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 git. Tek sorununuz bu.
Tamam kelebek, gitmiyorum bir yere. Hadi ne diyeceksen de. Ne yapıyorum ben başka?
Atina Atina diye tutturdun, yalan mı?
Sen de bunu diyorsan.
Evet diyorum. Çünkü abime kimse hak vermiyor.
Tamam kelebek, ben çocuk gibi davranıyorum, çok bencilim. Bunu mu demek istiyorsun? Söylesene kelebek ya, korkma söyle.
Ya ne korkması ya? Sen bana abimi kıskanıyorsun dediğinde sıkıntı yok. Ben sana çocukluk ediyorsun dediğimde azarla beni, değil mi? Yeter be. Vallahi yeter. Adamcağız orada saçlarını döktü be. Yani bir kişi de onun penceresinden baksın olaylara. Bir kişi de benim dışında ona hak versin. Aslı. Aslı. Gel konuşuyoruz bak.
Efendim?
Merhaba Yücel. Aslı'yla konuştum da sesi bir garip geliyordu. Merak ettim. Senin bir haberin var mı?
Yok, haberim yok.
Otelde misin?
Değilim, ne oldu?
Otele gideceğim dedi bana.
Haberim yok, bana bir şey demedi.
Peki konuşursan haber verir misin? Merak ediyorum.
Tamam. Tamam.
Sen iyi misin?
Maya ne oldu? Bir şey mi oldu?
Yani ne bileyim. Sesin bir garip. Halam derdi. Mezardan geliyor sesin.
Bana bak, bu ev... Bulduk bir ev. Yeri güzel, eşyalı. İstersen bakıverelim. Haber salmıştım arkadaşlara, bulmuşlar.
Atina'dan gelince bakarız diyordum ben.
Ama kaçırmayalım şimdi evi. He? Bence bagam. Bir Selim diye arkadaş var, emlakçı. O numaranı vereceğim, arayacak seni.
Emlakçı beni arasın, yeri söylesin. Aslı da sana gelecekmiş, orada buluşuruz. Yani müsaitsen, zahmet vermek istemem.
Yok yok. Gelirim ben de.
Haberleşiriz o zaman.
Afiyet olsun. Özür dilemeye mi geldin?
Ben senden ne özür dileyeceğim? Ha sen benden özür dileyeceksen kabul ederim. Çünkü ben kindar bir insan değilim.
Ha ben kindar bir insan oldum şimdi. Ben ne iğrenç bir insanmışım ya. Sen bence bundan sonra yüzüme bakma benim. Ha bu arada şu içeride çalışan arkadaşın var ya, onunla takıl istersen daha mutlu olursun.
Su.
Oğlum neredesin lan? Piştim sabahtan beri fırının başına. Geç şuraya da şu siparişleri götüreceğim hadi.
Keyfimizden sanki değil mi? Otelde bütün işler bana kaldı. Sabahtan beri çamaşır yıkıyorum.
Su ne yapıyor dışarıda, çıktı gelmiyor? Ha? Patates götürecekti müşteriye.
Bilmiyorum birader. Bağırdı, çağırdı, çekti gitti.
Bana bak. Sen ne yaptın oğlum kıza?
Ben sevgilime gayet iyi davranıyorum birader.
Biz kötü mü davranıyoruz yani oğlum demek istiyorsun? Lan sen Aslı'yla konuşmuşsun. Var ağzında bir bakla. Çıkar çıkar söyle ne oldu?
Konuştum. Duyduklarım da hiç hoşuma gitmedi.
Aslı burada değil kardeşim, rahat ol. Onun tarafındaymışsın gibi yapmana gerek yok.
Ne tarafı ya? Ben taraf tutmuyorum. Sen ne diye gidip kız üzüyorsun?
Lan bana bak. Sana burada iki çift laf ederim. Oturduğun yerden kalkamazsın ha.
Aa et bakalım neymiş?
Edeyim birader. Sen niye üzüyorsun oğlum benim kardeşime? Ha? Üz diye mi verdik sana? Sabah geldi buraya suratı beş karış.
Beş karışsa senin yumurtlaman yüzünden beş karış.
Aa ne yumurtlamışım lan ben? Oğlum yumurtlamak yumurtlamak nasıl konuşuyorsun sen benimle?
Bilmiyorum birader, bir Ergüven klasiği değil mi yaptığınız?
Lan tırtıl.
Pardon, benim siparişim gelmedi.
Bak lan şu müşteriye patates istediler bak.
Kap ver kap.
Şunları götürüyorum ben. Hadi oğlum.
Neye koyacağım ben?
Bence gayet güzel olmuş. Bak. Nefis bence. Nefis.
Evren ne yapıyorsun?
Yarım saatim var. Tatlım.
Söylemeyecek misin?
Hiç söyleyecek biri gibi duruyor muyum?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.